Hah. Nasıl Meltem Gönül?
Yani şu anda Haluk'u suçlama evresinde.
Eyvah, bundan sonraki evre de depresyon biliyorsun.
Maalesef. Haluk ne yapıyor? Onda durumlar nasıl?
Ya iyi işte, nasıl olacak ya bildiğin gibi. Yani ne iyi ne kötü işte yani. De sana bir sürprizim var.
Hı.
Haluk yarın akşam bize yemeğe geliyor.
Aa, çok sevindim. Tuna, bana bak. Çok iyi bir haber bu. Demek ki Haluk da barışma olayına yakın.
Vallahi pek bilemiyorum Gönül. Yani Haluk çok gururlu, yani çok inatçı bir adam. Yani bize yemeğe geliyor ama bu barışma için bir şey olur mu? Vallahi tam kestiremiyorum ya.
Gururlu, inatçı ama aşık. Tuna, bence bu iş bizim düşündüğümüz kadar zor olmayacak ha. Akşam için bir şeyler hazırlayalım yarın akşam için, tamam mı? Şimdiden hazırlıklara başlayalım. Gururlu, inatçı ama çok iştahlı.
Yemek işi bende. Yani onu bana bırak.
Öyle mi?
Yani ben yani yemek işi derken hani yemeği...
Beraber yaparız canım.
Hayır yok yok ben yani sen tabii ki yaparsın da hani benim yani şey açısından diyorum. Hani yemeği yemek açısından yani şu ben şimdi et
Ay Tuna ne diyorsun Allah aşkına? Beraber yaparız işte.
ya ben ya, olursa ben de yani, tamam sen ya, şey yaparım yani ben.
Sen mi yapmak istiyorsun? İyi sen yap o zaman. Ne diyorsun ya?
Ha? Çocuklar alın şunları. Akşama Haluk amcanız yemeğe geliyor, unutmayın.
Evet.
Meltem abla.
Onun bir işi varmış. Belki gelemeyebilirmiş.
Öyle öyleymiş.
Çok ilginç ya. Şu sıralar ya Meltem ablayı görüyoruz ya Haluk amcayı görüyoruz. İkisini bir arada hiç göremiyoruz.
Olur öyle.
Şeyden dolayı ya zaten sen şu ödevin yok muydu inşaatla ilgili, onları sorarsın Haluk amcana, sana cevap verir, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım, hadi.
Tamam ben onu öyle sene demiştim zaten.
Hadi.
Hadi oğlum, hadi güle güle.
Hadi
Allah zihin açıklığı versin.
Görüşürüz.
Hadi, hadi, hadi güle güle.
Hadi güle güle oğlum, hadi.
Akşam çok eğlenceli olacak.
Aynen.
Ben yemeğe geçiyorum Gönül.
Tamam et yap. Doymaz şimdi Haluk.
Tamam merak etme, et yemeği yapacağım tabii.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Geçin bakalım.
Ne güzel kokuyor ya.
Hı hı.
Of ne pişiyor ya?
Baban Haluk amcan için çok güzel yemekler yaptı.
Öyle, hoş geldiniz çocuklar. Gönül kimyon nerede?
İkinci rafta orada şeylerin, baharatların yanında.
Yok orada.
Orada, orada Tuna.
Kaç tabak koyuyoruz? 5 mi 6 mı?
5.
Kim yok? Haluk amca mı Meltem abla mı?
Meltem ablan yok. Söyledim ya sabah. İşi var gelemeyecek diye.
Belki demiştin. Hani ben de belki gelir diye düşündüm. Sabahlayacak hali yok ya şirkette.
Çok yoğunlar, çok yoğunlar Merveciğim. Bir şeyler organize ediyorlar. Bu organizasyonu da Meltem ablan yapıyormuş. Dolayısıyla yoğun yani, gelemiyor.
Ne organize ediyorlar?
<clears throat> Böyle motivasyon, motivasyon ve hedef.
Çok saçma bir şey yapıyorlar. Sabahlara kadar çalışan bir insanın motivasyonu mu olur? Personellerin motivasyonu için kendi motivasyonunu düşürüyor.
Tabii. Yani motivasyon çok önemli ama. Hiç düşürmemek lazım. Sen de o yüzden hadi git dersini çalış motivasyonla, büyük bir motivasyonla.
Sofrayı yapıyorduk.
Ben yaparım, ben yaparım. Çağıracağım ben yemek hazır olunca. Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.